Geç önden. Biraz çevirin de bir aksın ya şu. Çevir çevir, yol düz zaten. Yasin öne geç kanka.
Oo hocam efsane gidiyorsun ha, biliyor musun?
Yasin öne geç.
Lan otobüs geliyor, otobüs geliyor.
Fırat bas bas. Bas oğlum, arkandayım lan, video çekiyorum.
Gelsin video da sonra bak.
Düşündüğüm açıyla çekiyorsa çok güzel çekiyor.
Kardeşim. Kardeşim helikopter.
Pat pat. Şurada bir hız yapalım ya.
Yap bak.
Yap yap, ben önden seni çekiyorum. Ben <laughs> yapmamın bir anlamı yok ki. Seni çeksin diye sana bakıyorum, önüme bakmıyorum.
Beni çekin kanka bakınca. İyiyim böyle.
Güzel.
Manitalar var ya. Bir bizim manitamız yok yeter.
Kalk kalk kalk. Acaba bu ikisi nerede kaldı? <laughs>
Harbiden aa burası güzelmiş.
Ay güzel güzel. Güzel. Çok iyiymiş lan buralar.
Lan ne yapıyorsun?
Ne çin ne çin çin ne. Çin çin ne çin çin ne.
<laughs> Çektim onu da. Çektim.
Oğlum teker kaydı lan.
Dikkatli gideceğim.
Kayıtta mısın sen?
<laughs> Aynen Fırat'ın düşürdü.
Kamerayı bir düz yaparsan iyi olur.
Fırat'ın o kanka şu sağ alsın biraz.
Oğlum az kaldı aşağı doğru gidiyordu bak.
Denize.
He.
Bir anda yüzerdin, ne olacak?
Enes onu <laughs> izleyelim.
Ben şu an şu an ben şeyi merak ediyorum. Teker nerede Yasin?
Yasin dinlere dinlere geliyor.
İnşallah onu çekebilmişimdir.
Kayıtta şu an.
Çekmişsin lan.
Sana baktım, sesi sonradan duydum çünkü.
Oraya slow motion yaparım kanka.
Ben almasam aşağı doğru gidiyordum. <laughs> Evet.
Su lazım ama ha.
Dur bekle şurada oturalım.
Yok yok.
Oğlum şöyle bekle ya.
Al. Ha. Ver bana. Getir getir.
Dur kanka bir dakika dur.
Şu çizgi.
Hemen kaydı kapatayım, alan dolmasın.
Şu çizgi biraz geçti mi teker kaydı amına koyayım.
Beni de çeksene be.
Dur.